Trendyol 1. Lig'in 7. haftasında Sivasspor yarın Adana Demirspor ile karşılaşacak. Yiğidolar 5 puanla ligin 17. sırasında yer alıyor. Sivaslılara sorduk. Sivasspor'un gidişatı nasıl?
Sivasspor'u alanlar Sivasspor'a bakmıyor. Önceden ne güzel oynuyordu, seviniyorduk, maça gidiyorduk. Şimdi canımız bile istemiyor maç. Neye gidek? Paramızın delisi mi var da onlara gidirek? Oynasınlar, kazansınlar. Ben çalıştıysam, parayı kazandıysam yiyorum. Onlar da çalışacak, kazanacak. Herkes gidecek maça.
Kötü mü olmuş sizce şu anda takım?
Kötü tabii. İyi mi diyorsun sen? Sana soruyorum, iyi mi?
Peki sizce bunun sebebi nedir?
Sebebi nedir? Yöneticidedir. Ya oyuncunun parasını vermiyor. Oynamayanı atsın dışarı. Oynayacak adam getirsin. Beleş ekmek yemek yok.
Peki transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu onlar daha iyi bilir. Ben onu fazla beceremem yani.
Yani gelen oyuncuları beğeniyor musunuz, transfer edilen oyuncuları?
Ben sinirimden bakmıyorum bile. Açtığımı gösterse geri kapatıyorum televizyonu.
Tamam.
Çünkü bizim moralimizi bozuyorlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sivasspor'un şu anki gidişatını halk olarak beklentimiz çok büyüktü. Şampiyon olarak tekrar Süper Lig'e çıkmayı hedefliyorduk. Ama şu an başında bulunan hocanın yetersizliğinden dolayı kadronun da biraz daha böyle geçen senenin havasından düşmüş olma havasına çıkamamasından dolayı çok iyi görmüyorum. Çok iyi bir durumda değil. Ama inşallah iyi olacak diye temennimiz, umudumuz var. Şu anki gidişatla bu hocayla bir alt lige düşmeme ihtimalimiz %0. Ama iyi bir hoca getirilirse, şu anki hoca geçen seneki hocanın bir 15 hafta boyunca hiç yenemeyip hep puan kaybeden hocanın aynısı, aynı strateji. Hoca değişirse Süper Lig'e çıkma gibi bir olasılığımız yüksek. İyi bir takımımız, köklü bir Sivasspor. Yani buraya gelmekten korkan büyükleri vardı. Sivas deplasmanı çok zordu. Şu an bu hocayla alt lige düşmeme ihtimalimiz yok. Ama inşallah hocayı değiştirirler. Bir iki takviyeyle Süper Lig'e şampiyon olarak çıkarız bu sene.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Sabaha kadar buradayız.
Sivasspor'un gidişatı şu an olarak iyi olarak düşünmüyorum yani. 5 maçta 1, 2, 5 puanımız falan var. Yani ben kümede kalacağımızı da pek düşünmüyorum. İkinci lige doğru ilerliyoruz. Hani hocanın değişmesi şart. Hani nasıl bir hoca getirirler onu da bilmiyorum.
Futbolcular sence nasıl? Oyun nasıl?
Futbolcularımız iyi değil. Yani daha geçen hafta Hatay maçını izliyorum. Son dakika serbest vuruş var. Uğur'la Bekir var topun başında. Bu takım bunlara kaldıysa zaten daha ilerlemez yani. Yani düzgün adam yok. Serbest vuruş atacak adam bile yok. Yani takımın durumu hiç iyi değil. Kusur yönetimde.
Neden?
Yani geçen seneki yönetim neyse bu seneki yönetim de aynı. Yani takımın kasasını boşaltıp boşaltıp gidiyorlar sürekli.
Peki teknik direktör hakkında neler düşünüyorsun?
Teknik direktör hakkında hiç olumlu düşüncelerim yok.
Neden?
Yani oynattığı oyun ortada. Hiçbir oyun göremiyorum yani. Rastgele topa vuruyorlar. Top ayağımdan vursun da çıksın mantığında futbolcular top oynuyor. Yani iyi bulmuyorum hocanın oyununu. Sivasspor Süper Lig'e çıkamaz. Yani playoff'lara kalabilir de Süper Lig'e çıkacağını pek sanmıyorum bu oyunla.
Peki bir Sivassporlu olarak sen neler hissediyorsun?
Ya bir Sivassporlu olarak üzülüyorum ya. Bizi çok üzüyorlar.
Gidiyor musun maçlara?
Maçlara gidiyorum, evet.
Yine de destekliyorsun.
Evet. Her daim yanlarındayız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ligdeki durumu ta o kumaya düşer, daha çıkamaz. Ebedi çıkamaz Sivasspor. Gelen yedi, giden yedi, Sivas düştü.
Sizce çıkamaz mı bu performansla?
Çıkamaz.
Neden?
Daha 4 puan oldu. 6 hafta 4 puan. Güzel oyuncular almıyorlar ya. Aynı oyuncu, aynı oyuncu. Yazık değil mi takıma? Ya. Aynı gittiği oyuncu geri getirdiler oraya, Sivas'a.
Sizce bir alt lige de düşer mi yoksa çıkar mı Süper Lig'e?
Düşer. Daha düşer de hiçbir zaman çıkamaz daha. Oyuncu olacak ki çıkacak. Oynamazsa ne olacak? Ya.
Peki
Evinde 3 puan aldı. Bir puan daha Bodrum'dan aldı. 4 puan etti. Daha ne? Yöneticiler yapacak. Ben yapmayacağım. Güzel oyuncu alırsa, güzel oynarsa birinciler çıkar.
Sporun her türünü severim ama bu ara hiç takip edemiyorum. Kendim Galatasaraylıyım. Ama Galatasaraylı olup da Sivasspor'u tutmuyor değilim. Sivasspor'u tutarım. Allah başarılar diliyorum. Ne diyeyim?
Sizce iyi mi performansları?
İyiymiş. Şimdilik iyi diyelim yani. İnşallah iyi olur.
İnşallah.
Yani ne diyeyim, başarılar dileyim kızım, ne diyeyim.
Peki bir şey söylemek ister misiniz? Peki. Ben size teşekkür ederim.
Teşekkür ederim canım. Sağ ol.
İyi